Arkadaşlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, efendim selamlar. Bugün sizlerle beraber Max Payne 2 The Fall of Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Hatırlarsanız en son gelmiştik buraya. Niye geldiğimizi ben inanın hiç hatırlamıyorum ama öyle söyleyeyim, o kadar uzun zaman oldu yani. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bana böylelikle destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
I felt like I was walking into a trap. I felt guilty, like I was about to get caught.
Abi canımız yok. Tuzağa muzağa yürüme ya Max abi. Vallahi bak canımız da yok ya abi. Hani tuzak muzak şu an bizi bozabilir. Arkadaşlar facecam çekeyim dedim videoyu öyle. Saçım da hazır yapılıyken. Yapılı dedim mi ıslattım sadece ha. İyi duruyor bence gene de. Çekeyim dedim.
John, you must run. He's coming after you. He wants to catch you. They're closing in.
Kim lan?
John, I love you. Don't give up.
Abla niye tribe sokuyorsun? Buna mı girmem gerekiyor? Girdim.
There he goes! Stop him! You can't escape! We're coming to take you away! You have nowhere to run!
AK'nin de mermisi yokmuş lan.
There'd been no lock on the front door.
Şeye geç.
I'd wondered why the place wasn't packed with hobos and stray dogs.
Ha buna geç.
Little wonder.
<coughs> Ne oluyor oğlum? Outlast'a mı geldik ya? Ananı. Abi. Lan defol. Aa yıkılmıyordu. Ha.
Your past has a way of sneaking up on you.
Oğlum burada bir yerde bir yok mu hastane için bir ne bileyim ilaç milaç hap hap bir şey yok mu?
You'll hear broken echoes of it everywhere, like a bad replay.
Gebereceğiz ya.
You get mad at everybody for reminding you about it, even if it's all in your head.
Shift'e basarak koşabileceğime inandım yani. Özür dilerim.
When entertainment turns to a surreal reflection of your life, you're a lucky man if you can laugh at the joke.
Lan oğlum bu saplanır lan.
Luck and I weren't on speaking terms.
Oyun bana sal. Bana sal bana.
Or maybe the place was just too lame to be funny.
Lan Allah çok korktum. Vallahi. Oğlum nereye geldik? Bu ne lavuk bir yer ya. Abi o dilin içine atlıyoruz. Hiç de sevmem. Başım döndü, başım döndü. Nereye, nereye, nereye? Geri çıkış, bura çıkış. Ha şura.
A fun house is a linear sequence of scares. Take it or leave it is the only choice given.
Ananı. Üstüme düşüyorlar sandım oğlum.
Makes you think about free will.
Alo.
Have our choices been made for us because of who we are?
Oo. Canımız da yok ki işte ya. Escape diyor, kaç diyor. Çıkış diyor, kaçış diyor. Birader.
Kapı açılmıyor. Ha, burada bir şey varmış.
I was behind the backdrops, getting warm.
Arka taraftayım. Gittikçe ısınıyordu.
When I had first met Mona, her twin sister had been killed. It must have felt like madness, schizophrenia in reverse.
Ah. Oğlum biz burada savaşmadık mı lan sanki?
Your other self suddenly falling silent.
Biz buradaydık sanki önceki bölümde.
We had both lost our loved ones.
Burada bir sanki bir olaya girdik diye hatırlıyorum ya. Benzerinde miydik veya?
Mona's door was locked. I could have knocked, but I felt an urge to snoop around more, keep acting paranoid. I pretended I had a choice in the matter.
Arkasından ulaşmak için dışarı çıktık da sayın sevgili Max abi. Bu da kilitli. <clears throat> Arkasından ulaşmak diye şuraya mı atlayacağım lan? Ha. Oh be.
Lords and ladies, brought to you in part by Gold Touch Brandy.
Such a late goodbye, and we keep driving into the night.
Abla duşta mısın? Geleyim mi? Geleyim mi? Bakmıyorum hadi. Max kilitlendi bayağı ama.
I'll tell you one thing, Mona, you're no singer.
You've switched tactics. We need to talk.
Bring me a towel, will you? Now that you're here, you can watch my back while I get dressed.
All she had told me was that someone wanted us dead. The way she was acting, I was the only one in danger here. You have to give me a lot more than that.
The Inner Circle.
What of it?
The secret society is after everyone who knows of their existence.
Come off it. Prove it.
I have a contact inside. He's willing to talk.
Alfred Woden?
No. Anyways, I can take you to him.
She wasn't telling me the whole truth. Let's go.
The Circle goes back to the centuries-old Masonic cults, corruption and assassinations reaching all the way to the presidential level.
Right. And here I was thinking conspiracy theories had gone out of style.
We're here.
So are they. I'm the only one handling a piece here. Which floor?
They're after him. The elevators work with the apartment keys and from the desk here. They've jammed most of them to the floors they're on. The guards set off the alarm before they were killed.
We need to do this fast.
Shouldn't we just wait for the cops? Here, so we can stay in touch. You operate the elevator from here and I'll go up.
Hadi bakalım.
I'll go up.
You're the man.
Girdiğimiz gibi kapandı ya asansör.
I have the floor plans in front of me. I can guide you through.
Abi bizim şeyimiz yok mu sanki ya?
How come you're alive, anyway? I saw you take a bullet to the head.
Deagle'ımız vardı da mermisi yok.
Maybe it's still there. Keeps me focused.
For this to work, I was gonna have to trust her.
Canımız da yok ki ya.
Let's get to work. Cleaners ahead and to the left, guarding Corcoran's door at the opposite end of the hall.
Walks across the room, slow, taking her time like she was a supermodel.
Well, that's... You're done for!
Var mı daha isteyen ha?
They're cleaning other apartments as well.
Corcoran said that other Inner Circle members live in the building.
Ha ahbap? Ben lanet olsun Max Payne'im dostum.
Found a body, a thin guy in a suit.
Ceset buldum. Takım elbiseli zayıf bir adam.
Not Corcoran. He's a big man, fat.
Oh, bir can fullleyek ya lan heh şöyle ya. Bunlara harcadık zaten. Tamam. Kamera bizi izliyormuş bu arada. Kameraya gözükmeden. Kilitli bura. Asansörü boşver. Kilitli. Kilitli. E bu ne oğlum, her yer kilitli. Bu da kilitli.
I call the police!
Ben zaten polisim. Gerizekalı. Şimşek miydi oğlum, nasıl şimşekti o?
Oh, yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Oh,
Tamam yeter lan, sus lan. Allah Allah. Arkadaş neler yaşadık ya. Abi geldim, bu adam yok burada. Girecek gelecek yer de yok. Şey mi kaç? Asansöre binmem gerekiyor tekrar acaba? Aa, balkon varmış ya oğlum. Aha.
I'm in. Gonna look around.
Daha istiyor musun he ahbap? Var mı daha isteyen ha? Mermimiz de yok. Güzel. Güzel buluşumuz. Güzel buluşumuz. Ama mermisiz buluşumuz.
I'm going upstairs.
Strip it down. Papers, photos, everything.
Öl. Ananı satayım. Görmedim ya onunla. Aa, kayıt almadık.
You operate the elevator. I have the floor plans in front of me.
Hızlı kayıt F5 değil mi?
I can guide you through.
Hızlı kayıt unuttuk.
How come you're alive, anyway?
Neyse biliyoruz. Hızlıca halledeceğim.
I saw you take a bullet to the head.
Maybe it's still there. Keeps me focused.
For this to work, I was gonna have to trust her.
Let's get to work. Cleaners ahead and to the left, guarding Corcoran's door at the opposite end of the hall.
He leaves the date standing there. Walks across the room.
Well, that's just... Hey, you!
They're cleaning other apartments as well.
Corcoran said that other Inner Circle members live in the building.
Found a body, a thin guy in a suit.
Not Corcoran. He's a big man, fat.
Ben ne bileyim, ben görmedim ki lavukları ya. Üstteki iki tane daha varmış lavuklardan.
You should listen. You might learn something.
I'm in. Gonna look around.
İkisi de burada bu sefer, okey.
I'm going upstairs.
Hepsini geberttim lan. Var mı yaşayan? Var mı? Ananı. Şu abi yaşıyor. Hiçbir kurşun gelmedi abi. Heh. F5'e bastım birader. Silahlardan ben biraz acaba. Deagle mıydı o? Oh ver Deagle'ı ya. Heh. Kaç tane? 10 tane mermisi var. O iyi kafi ya. 10 tane idare edebilirik. Verirük değil mi ama? Mouse'un pili bitti sandım lan.
We're late. He's dead.
You need to get out of there. We need to leave now. More cleaners in the lobby coming your way.
I wasn't ready to go, not without a single piece of evidence. In the photo, a group of men posing in front of a manor house. Corcoran was there, Senator Gate was there. So was Alfred Woden. So it was true. All bets were off. The inner circle was involved.
Ne çıkıyorum ben o zaman her şeyi bulduğumuza göre. Bir isteği olan varsa canı fullleyek. Heh. Fullleyemedik de olsun. Şimdi küçücük bir şey için bir tane var. Takarım beynine böyle lavuk. Ananı. Oo M4. M4 o dediğimiz olay tadına yenmem bu olaydır yalnız ha. Mermi bitti. Kalaşnikov ver. Tamamdır dostum. Can ver hemen. Yok mu başka? Ben niye mutfağa geldim oğlum? Ben niye her yeri gezdim? Böyle gezdik gördük gezelim yok. Abi silah gene yok. Adam atlayarak dışarıdan geldi lan. Kardeş sen dur kardeş dur. Teslim ol.
You should be able to make the jump to the balcony below.
Balkondan atlamam mı gerekiyor? Şunu versene. He 15 mermi var. Bu azıcık da bundan kullanarak. Canım çekti.
Everything okay up there? Something's gone wrong. I just know it.
I told you all.
Ben öyle bir adamım. Ben yukarı nişan alarak aşağı vurdum ben. Kara Murat'ım. Yukarı bakarak aşağı sıktım. Ananı. Tamam öldü o.
Oğlum mermi yok mermi. Ha. Ananı.
See you in hell!
Cehennemde diyor görüşürüz diyor. Dalkava bak. Bomba mı attın gerizekalı? Küçücük yerde bomba atılır mı oğlum? Küçücük binanın içindeyiz zaten.
Mona, what next?
Salak.
More of them in the lobby ahead.
Ağrı kesici vardır umuduyla bir aradım ama. Yokmuş gibi geldi.
No, no! What is this?
Oğlum masumları öldürmeyin lan. Oğlum ne yaptınız lan? Yaşıyor mu? Yaşıyormuş. Yaşıyordu. Artık yaşamıyor galiba. Kaç tane Deagle bir mermisi var? Oo var. Güzel. Asansör? Yok. Kapıdan mı? Asansör değil mi işte? Fire Exit'ten mi çıkacağız? Yoksa ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Mermi gitti boşa. Ne güzel. Şuradan ha. Oh. Huyu edindim ya. Her dakika F5'e basarım ben.
Starting to sound like a broken record here. More cleaners to the right, in the lobby, behind the door.
Thanks.
Lobinin sağ çıkışta hemen önümüzde mi ya? Sağında şuradalar. Değil mi?
Hey!
Tek atış olmasını çok isterim ama tek yapamadım.
I'm out of ideas, Max.
I'll check the apartment the cleaner was guarding.
Temizlikçinin koruduğu apartmana bakacağız. Bakalım gel.
Why would I risk my life on a window cleaner's lift when I can use the elevator? Payne!
Oğlum belki Payne'le benzeyen bir adamım ben. Niye hemen Payne dediniz ki bana? Ondan ne sütü ya? Abi öldü biraz garantileşti galiba. Hem kafadan yedi hem de.
Mona, I found a window cleaner's lift. I'm headed down.
Max?
Yeah.
Evet.
I don't know, I just wanted to say. Damn it.
Mona? Mona?
Mona geliyoruz dur la.
Mona!
Dur kardeş ölme la.
Down there, he's gonna get away.
Kaçıyor mu?
Say hi to the pavement.
Kaçanın ben olduğuma emin miyiz bu hikayede beyler? Ananı bombalıyorlar üstten kaç. Kaçan benmişim beyler bu hikayede kaç. Kaç oğlum kaç Max kaç, bombalıyorlar diyorum sana. He tamam. Ananı.
Someone had got to Mona.
Lavuk.
Nothing had worked out as planned. I had to find another way down to the lobby.
Değer mi delik deşik olmana? Değdi mi yani şu an? Maloş ya. 10 tane mermimiz kaldı. Mutlu musun yani biraderim ya?
Oğlum bir sürü varmış gene. Adam var it sürüsü gibi iyi de. İyi iyi dur. Keleşe geçtik dur dur. Keleş mermisi var bunlarda dur. Bu iyi oldu. Bu tadları yerine biraz getirdi. Gibilerinden de. Ananı. Tam da diyordum ki. Nereden gireceğiz? Aa sahneye mi girdi? Kaufman.
Find him, take care of him.
Allah Allah. Gel de öldür. Lavuk. Dur dur dur. Oğlum oğlum. Hayal ettiğim gibi olmadı. Kaydımız var Allah'tan. Sıkıntı yok. Sahne girsin. Tamam dur şöyle yapacağım. Şunda daha fazla mermim var. Buna geçeceğim. Oo! Değiştir değiştir. Ananı. Abim daha yeni öldürdüm ben bir ton adam. Nereden çıkıyor it sürüsü gibi ya? Ama iyi avladım hepsini. Ananı. Onların silahları da alayım geliyorum bekle. AK'mizde bayağı mermi oldu diye düşünüyorum. Oldu. Güzel.
Why had she come to me in the first place? For help? For something she wasn't telling me?
Max abi kesin aşık naz yapıyor ben sana söyleyeyim. Canım abim benim.
NYPD, freeze!
Yalnız biz de oradanız.
Easy! Don't move!
Payne, what are you doing? What are you doing?
The million-dollar question I didn't have the answer to.
Ah lan.
What were you thinking? Were you thinking at all?
I was following a lead. She was helping me.
She is a fugitive murder suspect, for Christ's sakes.
I was trying to save those people from the cleaners. The two cases are connected, mine and Winterson's. Senator Gate was killed by the cleaners.
They are connected. Winterson can have them both. She doesn't back you up.
I was doing my job.
I'm sorry to do this, Payne, but it's for your own good.
Ya.
Hand me your guns. I'm putting you to a desk job. Start by writing a report on what the hell happened on the Upper East Side.
Fraternizing with the enemy, I had stepped over the edge. The cartoon moment when the gravity waits for the coyote to realize his mistake before the plunge.
Get yourself to a counselor. You're falling apart. When you're ready to go to AA, come talk to me. Get your act together. And get someone in here to help me with this mess.
I was mad. At myself, at Prevora, at Mona. Was she worth this?
Buna değer miydi? Senin bileceğin şu sayın sevgili Max abi.
Don't envy you, the way the boss goes on about it.
Ha.
No use going in there to clean up. Let him cool off a bit. You better just write that report. He's on his good behavior again. Demotes himself from deputy chief to lieutenant just to stay close to the man on the street.
Ya bırak peşimi.
You ask me, he loves us all a bit too much for his own good.
Nereden gideceğim lan?
It was all connected.
Ha, geldik.
The murder of Senator Gate, the cleaners, the inner circle, Vinnie Gognitti. I had to make Winterson see it. Winterson's phone was ringing. She wasn't at her desk. Winterson's phone.
Better get Winterson. She's been kind of edgy about her call. Right. I think she's in the
Bulayım Nur. Winterson kalın olan mıydı?
Go away.
interrogation room getting a statement from a witness.
I'm busy. Some of us have work to do.
Kalın polis memuru değil mi? Sarışın olan.
I want to report a crime.
You've come to the right place.
Okay, so my boyfriend, the loser jerk,
Bütün gün oturuyor. Ne söyleyeceksin çok merak ettim.
playing these stupid video stupid dick justice and stuff.
Bilgisayar oyunu oynamaya devam edin.
Doesn't go to work, gives me...
For crying out loud, is it too much to ask?
Kardeş kusura bakma. Lan nerede bu?
Really, but now the sickos...
Nerede lan bu?
I needed to talk to Mona. Behind bars, she wasn't going anywhere before I'd get some answers. The cells were downstairs.
Want to get to the lockup?
Aha.
Just press the buzzer by the door. Petersburg will buzz you in.
Lan sen değil misin?
Yeah?
Payne here. I need a statement from Mona Sax.
Sorry, Payne. She's upstairs in a lineup.
Aç işte. Allah da seni kahretsin. Sen nasıl oturuyorsun lan öyle? Nasıl bir kamburu? Ben de öyle kamburu yok. Daha kötüsü var.
Investigate further.
Sen ne değilsin?
10-4.
Lan Mona nerede?
I wouldn't be afraid to go home if you...
Abla bana niye yanına düştü şu an sen mesela?
How do you expect anyone to remember your name if you can't spell it right yourself, Broussard? It's basic position.
Allah Allah. Çıldırmalık ya. O kadar yol açılmayan kapıyı görmeye mi geldik? Mona'yla da görüşemedik. Şeyi de bulamadık. Bakmadığım bir yer kaldı mı ya?
I thought about walking away, vanishing into the night. I couldn't do it.
Yapamazdım. Peki. Üzücü. Tuvalette değil, orada değil, orada değil. Üst katlara baktık. Buraya baktık. Şuraya girdik. Yukarı çıkalım bir daha. Buraya girdik değil mi bir kere daha? Girmedik mi lan? Girdik, değil mi? Ha, bura Mona'nın olduğu yer. Bizi alamadılar tabii. Oo, ne yapmamız gerekiyor ki şu an ya? Yukarı çıkalım ya, hadi bakalım. Merhabalar diyerekten çıktık. Kayıt odasına girdim. Siz ne yapıyorsunuz birader ya?
Hey, nice going, Payne. Good job. If it was still summer, you'd be a dead man right about now.
And now, Lords and Ladies continues.
You bet.
Hey, we're watching that, asshole.
Hadi.
Mama, I tried to stop him, but he is beyond rendezvous with his mistress, a harlot.
Gene kapatacağım ki. Kuşlar size. Kalkın iş yapın.
Lady.
Allah Allah.
Number one, thank you. You may step back.
Aha.
They can't see you through the glass. Just take your time. See if you can recognize any of them, okay?
Yeah, okay.
Number two, step forward and speak the line you were given.
<laughs> I can't read.
Just say the line number one said.
You think I was listening?
You are nothing but a one-armed bandit.
<laughs> Stupid. You're nothing but a one-armed bandit.
Thank you. Step back, number two. Number three.
You are nothing but a one-armed bandit.
Aren't I supposed to identify any of the men in jumpsuits?
That's none of your concern. Just concentrate on the task at hand.
Kapıyı aç. Sakın Mona'ya tahsis etme valla.
Do you recognize any of them?
Yeah, number three's the one.
<laughs> Giremiyorum içeri. Hayır ya.
Thank you. Okay, we're done.
Hayır.
Take them away.
Hayır.
Okay, ladies, you heard her. This way.
Hayır ya.
You can wait here.
Bırakın ya benim hanım ya.
Someone will come to get you once the paperwork is done.
Gel sen gel.
I tried to help you, Max, but you didn't listen. Now it's too late.
Lan bir dinle, telefonu çaldı lan.
I wanted to talk to Winterson's witness once she was done with him. This is important.
It's too late, Payne. I was on your side, Max. Doesn't matter now. You made your choice. You had it your way.
Kes lan. Dur. Aşağı indir diyorlarsa Mona'yı aşağıda yakalayabilir miyiz ki? Öyle bir olay var mı? Dur, buradan mı gidecektik?
The lineup was done. Mona was back in her cell.
Heh, tamam aynen.
Payne here. I need a statement from one of your customers.
Allah şükür ya.
Mona Sax.
The last pokey down the corridor to your left.
Not again. Jesus, not again. Just when we got rid of the stench of the
Max, you've got to get me out of here.
You know I can't do that.
If I stay here, I'll die.
Isn't that a bit melodramatic?
Behind bars, I'm a sitting duck.
This is as safe as it gets.
Come on, Max. Any one of these cops could be on the Inner Circle's payroll. You should know.
What's that supposed to mean?
You know Alfred Woden. You want answers? Call him. He'll verify everything I've told you.
Okay, I'll do that. I didn't want to have anything to do with Woden.
Kaydımızı aldık arkadaşlar. Burada da bölümü bitirelim. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.